Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi ziyarette bulunmak üzere Cezayir'e gitti. Erdoğan ile Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun baş başa görüşme gerçekleştirdi. İkili görüşme yaklaşık iki saat sürdü. C H P Genel Başkanı Özgür Özel siyasetteki yüzde elli artı bir tartışmasına değindi. Bu tartışmanın içinde olmayacaklarını söyleyen Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ne değiştireceksin bilmiyorum ama bizimle anayasa değiştiremeyeceksin diye seslendi. M H P lideri Devlet Bahçeli grup toplantısında elli artı bir tartışmalarıyla alakalı konuştu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelip geçici bir heves değildir. Erdoğan'ın yüzde elli artı bir tespiti tutarlı ve anlamlıdır dedi. Kripto para dolandırıcılığı yaptığı iddiasıyla hakkında dava açılan Ebru Şallı'nın eşi iş insanı Uğur Akkuş'un yargılanmasına başlandı. İlk duruşmaya gelmeyen Akkuş hakkında mahkeme yakalama kararı çıkarılmasına karar verdi. Kara para akladıkları iddiasıyla tutuklanan Nihal Candan'ın dört ay önce iş insanı Mehmet Faruk Çiçek ile evlendiği ancak bu evliliği hakkında hiçbir paylaşım yapmadığı ortaya çıktı. Dilan ve Engin Polat hakkında başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanan şirketin mali müşavirlerinden Zümrüt Yerebakan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İstanbul Valiliği bir Aralık'ta ticari araçlar için başlayacak kış lastiği zorunluluğunun yirmi beş Kasım'a çekildiğini bildirdi. Meteorolojik tahminlere göre bu pazar günü İstanbul'da kar yağışının beklenmesi bu kararda etkili oldu.